Hepinize merhaba arkadaşlar. Video Bağımlıları kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapacağız Musab?
Küçük pota ve küçük topla Kerem'le smaç ve şut atıyoruz.
O zaman arkadaşlar ilk bir smacımızı Musab bize bir göstersin yapacağımız smaçları. Potayı da yükselttik iki tane yastık koyarak.
Aynen.
Çok daha iyi oldu.
Diğer smacı gösteriyorum.
Aynen. Yani ne yapabilirsek yapacağız. Döner, böyle yapıp atar. Her şeyi yapacağız.
Atıyorum.
Ah be, imza hareket.
İmza hareketim şu. Hareket edeceksin havada. Sol elle giderken havada değiştirip elimi basacağım.
Öyle mi?
Yapıyorum.
Yap.
Ah be. Helal.
Biraz daha zıplarsam daha iyi olacak.
Baba şarkı yaptı, ülkeye salladı.
O zaman şimdi başlayalım mı?
Başlayalım.
3, 2, 1.
Lan ya, yanlış yaptım.
Kerem biz videodan önce biraz çalıştık arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle yapacağız. Şimdi mesela çok değişik bir şey yapacağız. Sekerek, bir yerden sektirerek veya kendimiz birbirimize atıp en sonunda kime tam rahat şekilde gelirse o smacı basacak. Geldik arkadaşlar.
Ne yaptın kardeşim ya?
Düzgün atamadım.
Bak şimdi Kerem. Ya ben potanın hemen önüne atacağım. Sen de geliyorsun.
Koşarak.
Havada alıyorsun, arkaya doğru atıyorsun. Ben smaç basıyorum.
Okey.
3, 2, 1.
Ah, çok kötü attım.
Bir daha. 3, 2, 1. Ah be. 3,
Kaçırmadığım pozisyonları hemen yakala.
3, 2, 1.
Aa, yakalayamadım.
Ay. 3, 2, 1. Hayır, ben tutamadım. 3, 2, 1.
Videodayken ne oluyor lan bize?
Aa! Videodan önce öyle bir yapıyorduk ki arkadaşlar şöyle.
Muço, bunu değil diğerini yapalım.
Tamam. Potayı yıkar Alperen Şengün.
Refleksi gördünüz mü?
Kimin?
Benim.
Alperen Şengün.
Geliyor.
Helal.
Helalsin.
Ey!
Videodan önce ama öyle bir yapıyordu ki. Kusursuz kusursuz.
Ah.
Hadi. Yürü.
Ay içinden
Gel gel. Hayır.
Ay!
Ay. Lan.
Ah be.
Hayır.
Ya. Bir dakika, ben şuradan bir sektirerek smaç basayım.
Okey.
Kendime gelmem lazım.
Helal.
Hadi.
Hayır. Yapamadım istediğim ben.
O da çıkmasa var ya.
Şu pota çıkmasa. Bak lan.
Bu kadar.
Şey yapalım. Atıyordun ya.
Tamam.
Elle giriyordun. Şuradan. Elle. Giriyordun ya.
Nereye? Ha tamam.
O aha. İşte.
Helal be.
Gördünüz mü? Soldan alıp hemen sağa girdim.
Hayır. Heh.
Bak nasıldı ama soldan sağa. Siz bile fark etmediniz.
Atarlar.
Üf, çok iyi yaptık lan.
Ey. Ay! Bu ya.
Lan ya çok kötü attım.
Ey!
Devam ya.
Steps ne steps ya? Oh be. Ah be. Top beni sever.
Girdim lan.
Yok.
Aa! Biraz daha zıplasam.
Al Fero.
Aa! Sektirecektim ya.
Oo!
Girdi değil mi o?
Attım.
Kendini attın.
Ah!
Aa. Lan. Helal. Çok iyiyiz be.
Girdi mi?
Girdi girdi.
Oh. Helal be.
Allah düşmesin. Helal.
Çok geriden zıpladım var ya. Ah!
Baba prolar oynuyor ya. Hadi. Aa. Abi. Elinde sonunda girdi. Lan.
Oh be, ters elimi atıyorum.
Ne yapıyor? Oo.
Ah!
Giriyordu lan.
Hayır ya.
Helal.
Benim şutlar.
Oho, çok iyi.
Girdi mi?
Girdi girdi tabii.
Ha. Helal be.
Zıplamayı antrenman yaparak full evde geliştiriyorum. Bir şey yok ya. Devam. Ne oldu lan?
Şaka. Şaka yaptım, şaka yaptım ben sana. Ah be.
Muço, şimdiden hatırlatayım, eve gidince vandalı değiştirmeyi unutma.
Tamam.
Prizma vandalda kaldım full.
Ama ben kaçmam.
Girdi. Aynen. Girdi ha az önce.
Aha gördüm.
Ha! Videodan önce öyle bir smaçlar basıyordum ki.
Hem de fena. Aa.
Şu an sen bu smaçlar basıyorsun. Oo!
Aa.
Tutturamıyorum. Allah Allah. Şu an şutlarım giriyor.
Şutların giriyor aynen. Benim de şutlar giriyor bak. Aa, girdi lan.
Girmiyor dedikten sonra.
Helal. Bak koltuğun altına girmiyor baba pro. Ah lan. Helal.
Şu ya. Doğru. Lan.
Çok yanlış yerde durdum. Girdi o.
Girdi. Orada durmasaydın oraya
Zıplayacaktım. Helal. Uy. Lan arkada mı kaldı? Lan ya. Ha. İşte bu. Hayır.
Bıraksaydın giriyordu.
Giriyor muydu?
Giriyordu.
Nasıl lan?
Giriyordu diye gördüm. Uy. Girmeye başladı smaçlar. Ah be.
Devam devam. Oy! Oğlum şuradasın, buradan benim yüzümden.
Oğlum şey 2 metre uçuyordu. Evde var ya kaç kere denedim kere şunu. Bak duvardan sektirip 2 metre kolumu açıp sonra böyle yapmayı yapamadım, burada yaptım.
12. İşte bu.
Girmeye başladı.
Ay!
Helal. Uf.
Gel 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 gel.
Ceku. Ah.
Top beni çok seviyor. Helal be.
Düşüyor değil mi?
Bu çok sağlammış bu arada.
Max benim. İşte bu ya. Hayır. İyi.
Hoş.
Ay. Aa.
Ah be.
Lan az önceki pozisyon var ya, kafama gelerek bozulmasa.
Hakikaten.
Sekti. Ya. Neyse iyi.
Hayır. O neydi ya?
Oğlum iğrenç attım.
Ah be. Hayır.
Ah lan. Bakalım bu videodan edit çıkacak mı? Güzel yapmış mıyız?
Bence bundan çıkacak. Çıkmayacak. Çıkayım.
Çıkabilir.
Aa! O, hayır. Hayır. Bir şey söyleyeyim, ben bunu yapsam çıkabilir.
O girse. O çok net çıkardı hatta. Arkadaşlar çünkü.
Ne?
Hayır. Lan. Hadi. Son 3 kez daha yapıyoruz ve videoyu bitiriyoruz.
Kaç dakika oldu?
15, 20, 25 saniye. Abi. Kaldığı yere bak.
Geldim.
Bir şey yok ya. Pota mota düşmedi.
Kero 20 10 dakika daha videoyu oynatalım.
10 dakikada ama.
Aha, 20. dakikada bitirelim. Hadi.
20 mi 25 mi?
20.
Aha. Yay!
Oldu.
İşte bunu çıkar. Yine önceki futbol gibi videoyu silmezsem <laughs> çok iyi çıkacak. Abi ya.
Artık düzgün ol.
<laughs> Ya. Ya.
Kero.
Ah. İşi ciddiye alıyorum. <laughs> Ya.
İşi ciddiye alıyorum sonradan. 3 1.
Buna da belki çıkar.
Aynen.
Ama ne yapalım söyleyeyim mi? Bundan sonrasında
Hadi. Bundan da çıkabilir ha.
Bence de. Hay.
Ah! Helal. 3 1.
Dur. Küçüldü çok.
Uy!
Girdim lan.
Çok iyi girdin.
Ah. Hayır. Çok çok abandım potaya. Değil mi?
Yani.
Aa, şunu yapsan var ya ne edit çıkar ha.
Bir de böyle bir şeyler daha. Bak.
Oy!
Gel. Bak. Ulan iğrenç attım be.
Çok duvara attım. Gitti mi?
Yok. Ya.
Nasıl?
Lan.
Kero.
Lan. What the? Dur. Yaptık da geldik arkadaşlar.
Ben yaptım tabii ki de usta Mustafa.
Tek bir hamleyle. Ah lan.
3, 2.
Ah lan.
Gir artık ya. Of. Videodan önce nasıl giriyordu hepsi? Aa! Aa, yeter. Atacağım bu videoyu atacağım.
Bakayım son kaç dakika? Son bir dakika. Çok iğrenç attım. Hadi.
3, 1. Of! Girdi mi?
Girdi.
Yanlışlıkla daha iyi. Yanlışlıkla daha iyi. Böyle.
Buna bir edit gelir var ya. Lan yeter düştü.
Hızlı hızlı hadi.
Lan.
Bana atıyorsun.
Aa,
Hızlı.
saniyeler kaldı. Yaptın yaptın.
Hadi çok hızlı, hadi.
Son saniye. Bu ataktan sonra bitiyor. Aa, O zaman bir atak daha.
Ama şeydi ki. Son üç atak.
Tamam.
Üçünde de atamazsak bitti. Son iki atak.
Aa,
Son.
Aa. Hadi bir atak daha.
Son iki atak.
Yay! İşte bu.
Hadi son bir atak demiştik. Ve video
Burada bitti. Evet arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Ne demek istersin Musab?
O zaman Allah'a emanet.